Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda güncel airdroplar hakkında konuşacağım ve ben ne yapıyorum, hangi airdropları kovalıyorum, hangilerinde işlem yapıyorum, ne işlemleri yapıyorum. Bu video biraz uzun olacak ama bunların hepsine teker teker değineceğiz. Tabii ki ücretsiz testnetler de olacak. Yani ücretsiz bir şekilde herhangi bir para yatırmadan sadece cüzdanlarınızı açarak işlem yapıp airdrop alabileceğiniz airdroplarda, projelerde var. Bana destek olmak için videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız çok hızlı bir şekilde giriş yapabiliriz. Çünkü video çok da uzun olsun istemiyorum. İlk airdrop'tan bahsediyorum. Bu arada beni hala Twitter üzerinden takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Çünkü ben yeni gördüğüm fırsatları direkt olarak ilk önce Twitter'dan, daha sonra YouTube'dan sizlerle paylaşıyorum. Zaten Telegram grubumuz da var. Tüm paylaşımları orada bir daha paylaşıyorum. Yani beni Twitter üzerinden takip ederseniz her şeyden haberiniz olur. Öncelikle Chainbase'den bahsetmek istiyorum. Chainbase, Mask Network ve Tencent gibi isimlerden 16 milyon doların üzerinde bir yatırım aldı ve kendi görev sayfasını da duyurdu. Bu tamamen ücretsiz, yani arkadaşlar henüz mainnet'e geçmedi. Tamamen ücretsiz bir şekilde işlemlerini yaparak airdrop'a katılabiliyoruz. Hemen göstereyim. Giriş linki burada, aşağıya da bırakacağım tabii ki. Giriş linkine tıklıyorsunuz. Videodaki tüm linkler aşağıda olacak, direkt olarak ulaşabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra cüzdanınızı tarıyor. Ben zaten taradığım için devam edebiliyorum. Cüzdan taradıktan sonra arkadaşlar size elmas veriyor. Yani şuradaki elması veriyor. Kendi elmaslarınıza da profilinizden bakabilirsiniz. Şimdi Priority Task var ve My Task kısmı var aşağıda. Bu görevleri yapmanız gerekiyor. Şu Priority Task'ler günlük görevler arkadaşlar. Günlük olarak yenileniyor ve geliyorlar. Ama aşağıdaki My Task kısmı ise tek seferlik yapılıyor. Bunlar neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Referans. Öncelikle her referans başı 50 elmas kazanıyorsunuz. Twitter'ınızı bağlamak. Bunlar çok basit. Go diyerek direkt olarak Twitter'ınızı bağlayarak 100 elmas kazanabiliyorsunuz. Yine Discord bağlamak. Onun dışında kendinize özel kullanıcı adı ve avatar yapmak yine 50 elmasa kadar kazandırabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi 30.000 kişi bunları yapmış. En çok şu kısımda yapılmış 45.000 kişi, yani katılan fazla değil ve 16 milyon doların üzerinde ilk yatırımını aldı. Daha fazla da yatırım alabilir. O yüzden kişi sayısı azken ve testnetken, herhangi bir para ödemiyorken bunları yapın derim. Aşağıdaki linke geliyorsunuz, taratıyorsunuz. Daha sonra burası geliyor. Bundan sonra işlemleri yapabiliriz. Zaten My Task kısmı kendinize özel, bunları kendiniz go diyerek yapabilirsiniz. Twitter, Discord bağlamak, kullanıcı adı seçmek, bunları yapabilirsiniz. Bunlar dışında öncelikli görevleri göstermek istiyorum. Bunları, bu ikisini beraber yapalım bu videoda.
Go'ya basıyoruz. Go'ya bastıktan sonra sağ üstte Connect Wallet'lara basıyoruz. Hangi cüzdanı kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben MetaMask'i kullandığım için MetaMask'i seçtim. Cüzdanımı seçtim ve onaylaya bastım, bağlandım. Tekrardan sign in diyoruz ve giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar girişimizi yaptık. Giriş yaptıktan sonra bu yapay zekaya bir geri dönüş ver diyor. Hemen sorumuzu soralım. Zaten kendimiz de yazabiliriz ama bunları da kullanabiliriz. Hemen şuradan bir soru seçtim. Soracak. Bu arada yüksek trafik uyarısı var. Yani site donabilir veya yavaş çalışabilir. Haberiniz olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sorumuza yanıt verdi ve protokolleri sıraladı. Ne kadar yatırım aldı, ne zaman başladı vesaire birçok soruya direkt olarak cevap verdi. Öneri kısmı var ve şurada da yine seçim yapabileceğimiz bir kısım var. Ben bir seçim yapayım. Velodrome'u seçtim. Tekrardan döneyim. Verify'a basayım. Belki sadece soru sormak bile yeterli. Evet, sadece soru sormak bile yeterli arkadaşlar. Zirkon adını verdiğimiz elmaslardan kazandık. Şimdi Chat with Tia var. Biz zaten bununla sohbet de ettik. Verify diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Priority yani günlük yenilenen taskleri, görevleri yaptık. My Task'i de siz kendiniz de yapabilirsiniz. Twitter bağlamak, Discord bağlamak. O yüzden bunlar aşırı basit. Yapın. Görev geldikçe de bu sayfadan kontrol edin ve görevleri yapın. Zaten çok basitti. Sadece yapay zekaya sorarak iki görevi de yapmış olduk arkadaşlar. Sıradaki airdrop fırsatımızla devam ediyoruz. Sıradaki airdrop'umuz Zora. Evet, ben hala Zora protokol için, Zora Layer 2'si için işlemler yapıyorum. Ama multi yapmıyorum. Sadece kendi ana cüzdanımla yapıyorum. Yani Zora'yı multilemedim arkadaşlar. Evet ve Zora'nın da normalden daha fazla kazandırabileceğini düşünüyorum. Çünkü Base olsun, Optimism olsun direkt olarak Zora'yı destekliyorlar. Hem güzel bir yatırım aldı hem de direkt olarak destekledikleri için Zora'nın daha büyük bir airdrop yapma şansı var. Ama biz ZK'den sonra beklentilerimizi düşürdüğümüz için çok da beklentiye girmeden yine işlemlerimizi yapıyoruz. Çünkü şöyle arkadaşlar, eskiden Zora üzerinden bir NFT mintlediğimizde 3 dolara kadar bir işlem ücreti veriyorduk. Ama Zora'da temel bir güncelleme gerçekleşti. Zora'nın temel güncellemesinden sonra işlem ücretleri 0.3 dolara düştü. Yani ücretsiz bir NFT'yi mintliyorsanız 0.29-0.3 dolar bir işlem ücretiyle mintleyebilirsiniz. O yüzden hala Zora'ya başlamamış olanlar bu güncelleme sonrası başlayabilir. Ben de sizler için mintleyebileceğiniz NFT'leri sıraladım.
Tabii ki ben bu videoyu yayınlarken yenileri gelir, linkleri değiştiririm, yine aşağıya koyarım, haberiniz olsun. Gelip teker teker mintleyebilirsiniz. Ek olarak Zora için kendi oluşturduğum Zora Mint Nation NFT'ye de göz atabilirsiniz. Direkt olarak arkadaşlar mintleyerek hem bana destek olabilirsiniz hem de siz Zora üzerinde mint yapmış olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi 73 arkadaşımız mintledi ve yorumunu yazdı. Peki bu mintleme, kendi NFT'sini oluşturma neden önemli? Evet, biz Zora için mintlemeler yapıyoruz airdrop için ama kendi koleksiyonunuzu da mutlaka oluşturun derim. Bunu neye dayanarak diyorum diyorsanız Zora Optimism'den hibe aldı ve Optimism'den aldığı 100.000 OP'yi NFT oluşturanlara, 100.000 OP'yi de mint edenlere dağıtacak arkadaşlar. Buna dayanarak ben hem Zora airdrop'u hem de dağıtılacak OP için koleksiyon oluşturdum. Dileyenler mintleyebilir ve kendi koleksiyonlarının linklerini de Telegram kanalımıza gelerek oraya paylaşabilir arkadaşlar. Devam edelim. Zora'dan sonra Swell'e geldik. Normalde Swell'in airdrop'unu bekliyorduk ve beyaz incilerin SS'i de alındı. Yani arkadaşlar artık beyaz inci toplayarak Swell airdrop'una hak kazanamıyorsunuz. Swell de likidite kaybetmemek için Wave Drops'u duyurdu. Wave Drops'la beraber artık kara inci, siyah inci topluyoruz. Ve kara inci sahiplerine total arzın %2'si airdrop olarak verilecek. Siz de dilerseniz kara inci adedinizi ve hangi protokollerden kazanabileceğinizi yine linklerden ulaşabilirsiniz. Benim herhangi bir siyah incim yok. Kontrol etmek isteyenler direkt olarak aşağıya bırakacağım bu linkten siyah incileri var mı yok mu kontrol edebilir. Hemen kendimiz de gelin kontrol edelim. Linke gittim. Gittikten sonra görmüş olduğunuz gibi Black Pearls yazar 0. Bu da ne zaman Wave Drops'un gerçekleşeceğinin tarihi arkadaşlar. Burada bir sayaç var. Bu tarihten sonra total arzının %2'si airdrop olarak siyah inci holderlarına dağıtılacak. Ben zaten beyaz inci toplamıştım ve SS'i de alındı, cüzdanların SS'i de alındı. Siyah inci için ekstradan bir şey yapmayı da düşünmüyorum. Peki hocam hangi protokollerden hak kazanırız? Ben siyah inci de toplamak istiyorum diyorsanız bu siteye geliyorsunuz. Burada protokollerin adı ve hangi tokenlar hak kazanabiliyor yazıyor arkadaşlar. Kendiniz gelip inceleyebilirsiniz. Swell üzerinden yapmak istiyorsanız Swell üzerinden RS Ethereum tutarsanız hemen şuradan göstereyim. RSW Ethereum için EigenLayer LRT'ye geliyorsunuz. Linkler aşağıda. RSW Ethereum tutarak da yine tabii ki Swell üzerinden kazanmak istiyorsanız RSW Ethereum tutarak da siyah inci kazanabilirsiniz. Diğer protokollerde bu şekilde kendinize uygun olanı seçebilirsiniz arkadaşlar.
Hadi gelin devam edelim. Sıradaki airdrop'umuzla devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki airdrop potansiyeli testnetimiz Sunrise. Bunda da arkadaşlar testnet olduğu için ve henüz mainnet'e geçmediği için herhangi bir para harcamadan işlemleri yaparak airdrop'una hak kazanabiliriz. Sunrise önemli çünkü arkadaşlar Sunrise geliştiricilerin daha güvenli ve likit uygulamalar yapmalarını sağlayan özel bir katman sunuyor. Celestia ile uyumlu olduğu için kullanımı kolay ve diğer benzer platformlara göre daha az maliyeti oluyor. Ayrıca likidite ve güvenliği arttırarak kullanıcılar için daha iyi bir deneyim de sunuyor. Sunrise'ın şu an versiyon 1 testneti aktif ve kısa zamanda arkadaşlar 100.000 katılımcıyı geçti. Versiyon 2 testneti çok yakında gelecek. Versiyon 1 kapanmadan işlemlerinizi yapın ve cüzdanınızda bir iz olsun derim. Hemen hızlı bir şekilde hep beraber yapalım arkadaşlar. Öncelikle testnet sitesine gidiyoruz. Tüm linkler aşağıda. Testnet sitesi görmüş olduğunuz gibi gittikten sonra Keplr cüzdanımız ile bağlanıyoruz. Siz başka bir Cosmos cüzdanı kullanıyorsanız onu da tercih edebilirsiniz. Sunrise ağını Keplr'a eklememiz gerekiyor. Buraya Approve diyoruz. Approve'a bastım ve ekledim. Ekledikten sonra arkadaşlar Faucet'tan token almamız gerekiyor. Faucet'a geliyoruz. Send Request diyor. Send Request'e basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Faucet'tan tokenlarımızı aldık arkadaşlar. Başarılı bir şekilde aldık. Her 20 saatte 10 adet Rise token alabilirsiniz. Bu arada Sunrise'da bir puan programı var. Puan programında ne kadar fazla puanınız varsa ve buradaki görevleri ne kadar fazla yaparsanız arkadaşlar o kadar fazla Rise Token airdrop'u alabilirsiniz. Şimdi tokenlarımızı aldıktan sonra işlemlerimizi yapabiliriz. Rise token'ı Faucet'tan aldık ve bu başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi swap atmamız gerekiyor. Daha sonra likidite ekleyeceğiz ve likidite çıkaracağız. Yapalım. Swap'e geldik sekmeden. Swap'e geldikten sonra buradan arkadaşlar Sunrise ağından Rise token'ı seçiyorsunuz. İkinci yerden yine Sunrise ağından dilediğiniz token'ı seçiyorsunuz. Ben Atom token'ı seçtim. Siz dilediğinizi seçebilirsiniz. Seçtikten sonra ben bir 3 adet Rise token'ı Atom'a dönüştüreceğim. Geliyorum, swap'e basıyorum. Keplr cüzdanı açılıyor. Approve diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde swap attık. Devam edelim. Swap attık. Şimdi likidite ekleyelim arkadaşlar. Elimizde Atom token var ve Rise token var. Yani Atom Rise token çiftine likidite eklememiz gerekiyor. Şuradan liquidity pool var veya şuradan dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hangi token çifti varsa onu seçiyorsunuz. Bende Atom ve Rise var. Bunu seçiyorum.
Likidite ekleye basıyoruz. Şurada Add Liquidity diyor. Bastık. Bastıktan sonra ne kadarlık Atom token eklemek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben 4 yazdım. Karşılığında da 2.6 Rise token daha ekleyeceğim. Likidite ekleye bastım. Tekrardan Approve'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde bir pozisyon oluşturduk ve ekledik. Şimdi çıkarmamız gerekiyor görev olarak. Çıkarmak için aşağıya iniyoruz. Your Liquidity diyor. Tıklıyorsunuz buna. Atom Rise yazıyor. Tekrardan aşağıya iniyoruz. Decrease var arkadaşlar. Increase'e basarsanız likiditeyi arttırırsınız. Decrease'e basarsanız likiditeyi azaltırsınız. Görevimiz azaltmak olduğu için Decrease'e basıyorum. Ne kadarlık azaltmak istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Ben %25'ini azaltacağım. Decrease'e bastım. Keplr cüzdanım açıldı. Approve'a basıyorum ve likiditeyi azaltıyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra günlük görevleri tamamlamış olduk ve testnet'te başka bir şey yapmamıza gerek yok. Hatta gelin puan programına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi görevleri yaptığım için puanım da arttı. Bu şekilde puanınızı artırabilirsiniz ve arkadaşlarınız ile referans linkinizi paylaşarak ekstra puanlar da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sunrise oldukça basit ve potansiyeli yüksek. O yüzden mutlaka yapın derim. Sıradaki airdrop potansiyelimizle devam edelim. Sıradaki airdrop'umuz Hyperlane. Ben bunun için ekstra bu videoda da değinmeyeceğim arkadaşlar. Sadece ben zaten bir rehber yayınlamıştım 3 ay önce. Oradaki işlemleri yaparsanız yine Hyperlane airdrop'una da katılım sağlayabilirsiniz. Hyperlane'den de güzel bir airdrop bekliyorum. Wormhole benzeri olduğu için çok basit işlemleri var, köprüleme işlemleri var. Mutlaka yapın. Ek olarak eğer ki Easy Ethereum tutuyorsanız aşağıya bırakacağım siteden yine köprülemeler yaparak Hyperlane kasabilirsiniz. Yine video linkini de aşağıya bırakacağım. Direkt olarak o videoya giderek de Hyperlane'e katılabilirsiniz. Hyperlane'i atlamayın derim. 3 ay önce de paylaştım. Şimdi de söylüyorum ve vakfı da kuruldu. Yani çok yakında airdrop'u gerçekleşecek ve token'ı çıkacak. Hyperlane kasmak isteyenler elini çabuk tutsun. Çünkü çok yakında token'ı çıkabilir. Şimdi Hyperlane'i geçtiysek sırada Mint blok zinciri var. Mint Layer 2'si için görevler yapmıştık ve ben Twitter üzerinden paylaşmıştım arkadaşlar. Öncelikle eğer ki Mint ağını hiç kullanmadıysanız şu an direkt olarak köprüleme yaparak Oval 2 ile köprüleme yaparak Mint ağına paranızı atabilir ve işlemlere başlayabilirsiniz. Mint token'ın total arzının %12'sini Mint ID stakerlarına, Green ID holderlarına ve Mint Expedition user'larına atacak arkadaşlar. O yüzden bu roller oldukça önemli. Gelin işlemler yapın derim ve ben de Mint Expedition tarafında işlemler yapıyorum. Şu an sezon 2'si başladı. Onları bu videoda göstereceğim. Ama hızlı bir şekilde Mint ID'ye ve Green ID'ye de değinelim istiyorum. Çünkü o tarafa da yine airdrop yapılacak. Öncelikle Mint ID tarafında Floor fiyat, yani zemin fiyat oldukça yüksek. Bir NFT almanız gerekiyor ve bunu stakelemeniz gerekiyor. Ama NFT'nin fiyatı 0.4 Ethereum. O kadarlık airdrop almayabilirsiniz. Evet, Mint Layer 2'si güzel bir yatırım da aldı ama arkadaşlar bana sorarsanız floor fiyatı 0.4 Ethereum olduğu için biraz yüksek. O yüzden dileyenler tabii ki Mint ID riskini alarak gelip satın alabilir ve stakeleyebilir. Stakelemek isteyenler şuradan pool kısmından stakeleyebilir. İkinci kısım Green ID. Green ID tamamen ücretsiz arkadaşlar. Aşağıdaki linkten giderek, hatta gösterelim. Aşağıdaki linkten giderek cüzdan bağlıyorsunuz. Cüzdan bağladıktan sonra şöyle tohumlarınız oluyor. Ve M adını verdiği baloncukları topluyorsunuz. Baloncukları topladıktan sonra şuradan o baloncukları geri tohuma su olarak serpebiliyorsunuz. Inject dedim ve suladım arkadaşlar. Aşağıda seviyeler var. Ne kadarlık M gerekeceği de yazıyor. 1785 M'den sonra seviye 2 olacakmış bu tohumum. Ve sürekli 7 saatte bir bu M'leri toplayabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek de M toplayabilirsiniz veya günlük çek yaparak da yine M toplayabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Lucky adını verdiği bir spin var. 300 M vererek veya arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bunu paylaşarak daha sonra Twitter linkini buraya atarak verify diyerek ücretsiz bir döndürme hakkı da kazanabiliyorsunuz. Şimdi ben Mint Expedition'la devam etmek istiyorum. Şöyle ilk sezon bitti, artık ilk sezonun görevlerini yapamıyorsunuz. İkinci sezon Hidden Oasis başladı arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıda görevler beliriyor. Bu görevleri yaparak puan kazanıyoruz. Örneğin Bridge to Mint diyor. Mint ağına köprü yaparak 2000 puan. Az önce gösterdiğim Green ID'yi aktive ederek 200 puan. Mint ve Token Pocket'ın bir işbirliği içerisinde oluşturdukları bu görevi yaparak 5000 puan ve şöyle bir NFT'yi de mintlememiz isteniyor. Bunlar görevler, dileyenler gelip yapabilir. Ben birkaç tane göstereceğim. Öncelikle köprülemeyi göstermek istiyorum. Go'ya bastık. Tekrardan Bridge Now'a basıyoruz. Şimdi Ethereum ağından direkt olarak Mint blok zincirine köprüleme yapmanız gerekiyor. Dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Herhangi bir alt sınır yok. Yani sadece bridge TX olması yeterli. Bridge işlemi, yani bu köprü işlemi için bir işlem olması, blok zincirde bir işlem olması yeterli. Miktarı önemli değil. 5-10 dolar bile gelip deposit diyerek şu şekilde arkadaşlar ağı değiştirerek send'e basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz ve Mint ağına çekmiş olursunuz. Zaten işlem ücretleri de oldukça ucuz. Mutlaka yapın derim. Bunu yaptıktan sonra ne olacak? Bunu yaptıktan sonra 2000 puan kazanacağız.
Bir sonraki görevle devam edelim. Bunu göstermiştim. Green ID'yi aktive etmeniz gerekiyor. Aktive de şu kısımda gözükür. Şu an ben aktive ettiğim için görmüş olduğunuz gibi burada bir Green ID var. Tekrardan aktive edemiyorum. Zaten aktive etmezseniz M kazanamıyorsunuz. Bu havuzdan gidip de tıklayarak kazanamıyorsunuz. Şurada bir aktive butonu olur. Buna bastıktan sonra aktive edersiniz ve 200 daha kazanırsınız. Bunun dışında en son Token Pocket'tan bahsedeceğim. Şimdi bu NFT'yi mintleyelim. Tıkladım. Tekrardan mint'e bastım. Launchpad'e attı. Hızlı bir şekilde cüzdanımızı bağlayalım. MetaMask'i seçtim. Submit'e bastım. Tekrardan MetaMask'i seçtim. Sonraki dedim ve onaylaya bastım arkadaşlar. İmzala dedim. Görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Tıkladım ve linke gittim. Şurada Featured Contents var. Aşağıya iniyoruz. Tıkladık. Aşağıya iniyoruz. Scam Detector var. Tıkladım arkadaşlar. Mint'e bastım. Buranın linkini de aşağıya bırakırım. Gelin Scam Detector olanı mintleyin. Ağı değiştire bastım. 1.2 dolarlık bir işlem ücreti var. Geliyorum, onaylaya basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde mintledik ve bu görevi de gerçekleştirmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi check yazdı. Şimdi Token Pocket'ın görevine bakalım. Neler isteniyor, bunlardan bahsedelim. Öncelikle Token Pocket'ın cüzdanını indirip mint ağını eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu siteden direkt olarak indirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Download diyerek bunu indirmeniz gerekiyor. Cüzdanı indirip mint ağını ekliyorsunuz. Ekledikten sonra mint ağına Transit Swap ile beraber en az 0.01 Ethereum göndermeniz gerekiyor. Bunu cüzdandan yapacaksınız bu arada. Gelip de direkt olarak buradan yapmayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi Transit Swap'e geldik. Şuradan dili değiştirebilirsiniz. Bazılarında Çince olabilir. 3 noktaya tıklıyorsunuz, English diyorsunuz. Tabii ki bunu uygulama içerisinde yapıyorsunuz. Token Pocket'ın cüzdanı içinde yapıyorsunuz. Ethereum'dan mint ağını seçiyorsunuz ve işlemi tamamlıyorsunuz. En az 0.01 Ethereum olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra 3. adıma geliyorsunuz arkadaşlar. Complete the Mining Whitelist Collection. Şuraya geliyorsunuz. Buradan herhangi bir NFT'yi alıp satıyorsunuz arkadaşlar. Alıp sattıktan sonra 5000 puan kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki daha uzun, dileyenler bunu da yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde Mintlayer 2'sinin airdrop'una hak kazanabilirsiniz. Biz lafı daha fazla uzatmadan sıradaki airdrop'umuza devam edelim. Ben neleri kasıyorum serisindeki sıradaki airdrop'umuz Linea. Zaten onlarca video sizlere çekmiştim arkadaşlar.
Şimdi biz en son Linea'da Surge adını verdikleri bir etkinlik yapıyorduk arkadaşlar. Ve o etkinlikle beraber LXPL kazanıyorduk. LXPL puanları kazanıyorduk. Günlük olarak 1.68 milyonun üzerinde kullanıcı Surge'e katılıyor. Ve şu ana kadar 72 milyar adet puan dağıtıldı. Ve ortalama bir kullanıcı 42.690 adet LXPL'e sahip. Yani sizin ortalama veya ortalamanın üzerinde olmanız oldukça önemli. Çünkü balinalar ciddi oranda hak kazanırken ortalama altı olmanız Linea airdrop'u için kötü olabilir. Eğer ki altıysanız likiditenizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Peki hocam, Renzo sezon 2 airdrop'u oldu. Bizim Ethereum'larımız Renzo'daydı, çekelim mi? Artık airdrop gelir mi? Arkadaşlar ben Renzo'dan çektim ve Mitosis'e attım. Dileyenler de hem Mitosis'in airdrop'u için, hem EigenLayer'ın sezon 2 airdrop'u için, hem Etherfi'nin sezon 3 airdrop'u için gelip burayı kullanabilir. Ek olarak LXPL'de kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Deposit'e basıyorsunuz. Ardından şuradan Linea'yı seçiyorsunuz. Linea'nı seçtikten sonra VE Ethereum'a ihtiyacınız var. Etherfi'den Ethereum'larınızı VE Ethereum yapıyorsunuz ve geliyorsunuz buraya depozito ediyorsunuz. Hemen onu da göstermek istiyorum. Etherfi'ye gidelim. Görmüş olduğunuz gibi Etherfi'ye gittik. Stake'e basıyoruz. Stake'e bastıktan sonra cüzdanımızı bağlıyoruz. Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Stake on Linea'yı seçiyoruz. Tekrardan ağı değiştir diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Stake on Linea yazıyor. Şimdi Ethereum'larımızı buradan VE Ethereum'a dönüştürüyoruz. Stake'e basarak dönüştürebilir. Daha sonra gelerek Mitosis'e yatırabilirsiniz. Linkler aşağıda. Direkt olarak bu işlemi yaparak hem LXPL kazanırsınız, hem Mitosis'in airdrop'una kazanırsınız, hem EigenLayer'ın sezon 2 airdrop'una kazanırsınız, hem de Etherfi'nin sezon 3 airdrop'una hak kazanırsınız. Zaten burada da yazıyor arkadaşlar. Dileyenler şu şekilde stake yaparak Linea airdrop'una hak kazanabilir veya katılım sağlayabilir. Devam edelim. Geldik Scroll'a. Biliyorsunuz Scroll Sessions adını verdiği bir puan sistemini duyurmuştu arkadaşlar. Ve Scroll Sessions'ta Ethereum yatırarak veya likidite yatırarak puan kazanabiliyordunuz. Eğer ki hala işlem yapmadıysanız, hocam ben Scroll kasmak istiyorum diyorsanız, öncelikle geliyorsunuz Aave'ye. En güvenlisi olduğu için Aave'yi tercih ettim. Aave'ye geliyorsunuz. Ethereum kısmına geliyorsunuz ve Supply'a basıyorsunuz. Ardından arkadaşlar Ethereum'larınızı buraya yatırıyorsunuz. Ethereum yatırdıktan sonra Scroll Sessions üzerinde, Scroll sezonları üzerinde arkadaşlar puan kazanmaya başlayacaksınız. Bunun dışında Scroll Canvas adını verdiği ve Rozet mintleyebileceğimiz bir etkinlik duyurdu. Buraya gelip de arkadaşlar dilediğiniz rozeti mintleyebilirsiniz. Ama öncelikle Canvas'ı mintlemeniz gerekiyor. Canvas'ı mintlemek için aşağıya link bırakacağım. Oradan bir ad seçerek 1,5 dolara Canvas'ı mintleyebilirsiniz. Canvas'ı mintledikten sonra burada rozetler açılır. Gelin bu rozetleri teker teker mintleyin arkadaşlar. Zaten rozetler için neler yapılması gerektiği yazıyor. Biz de birçok videoda bunları anlatmıştık. Örneğin Scroll ağında NFTs to Me'den bir NFT koleksiyonu oluşturursanız gelip bunu mintleyebiliyorsunuz. Veya şöyle de seçebilirsiniz. Oval2'dan bir işlem yaparsanız, Scroll ağına birden fazla 3 kere vesaire gelip köprüleme yaparsanız yine Oval2'nun rozetini mintleyebilirsiniz. Buraya geleceksiniz, okuyacaksınız açıklamalarını arkadaşlar. Aklınıza yatan ve ucuz olanları seçeceksiniz. Çünkü bazıları ciddi anlamda pahalı. Evet, Scroll tarafı da bu şekildeydi. Şimdi geldik bir sonraki potansiyelli airdrop'a. O da ikinci airdrop'u yapabilecek Starknet. Evet, Starknet tarafında bazılarımız çok üzgün, bazılarımız haksızlığa uğradı. Bunu ben de biliyorum ve ben de haksızlığa uğradım. Ama arkadaşlar Starknet'in ikinci airdrop olacak. Büyük ihtimalle bu sene sonu, yani bu yıl bitmeden Starknet'in ikinci airdrop'u gerçekleşecek ve ciddi anlamda yine kazandırabilir. O yüzden işlem yapmak istiyorsanız bu videoma giderek izleyebilirsiniz. Tüm linkler aşağıda. Bu tarz videoların devamı için bu kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki çok fazla beğeni gelirse bu serinin devamı da gelir. Sürekli yeni airdropları konuşuruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.